Evet arkadaşlar, şu an size iskelet ve zombi nenelerin müziğini yapacağım. Girdim şimdi tabloya. Whee! Neyse başlayalım. Ben kötü Rayman olduğum için sarı mor şeyler almayacağım arkadaşlar. Kötü Rayman'ım gördüğünüz gibi. <laughs> Biraz acım ama. Hadi ölün iskeletler. Koş koş koş. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Rayman'da çok iyiyim ben. Neyse başlıyoruz arkadaşlar. Tıt tıt tıt. Burak iskeletleri. Evet arkadaşlar, Rayman'da çok iyiyim ben. Kanalıma abone olmayı isteyenler olsun. Zaten 60 kaç oldu hatırlamıyorum ama kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Hatırlamıyorum yani sayısını. Neyse artık arkadaşlar, küçüldüm, öldüm. Nasıl öldüm ben? Neyse başlayak. Tıt tıt. Arkadaşlar size sunmak istediğim bir şey var. Bütün PlayStation ve Xbox'lara bu oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar Rayman'ı. Bunun online'ı çıkmış arkadaşlar. Online'ı da oyun arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Videomuza geri dönelim. Şimdi arkadaşlar, orayı yapmayacaktım işte. Ama içindeki cigıl kafesteki adam almayacaktım. Neyse arkadaşlar, bitirmek üzereyim. Bir tane daha müzikal var. Arkadaşlar beni şu an tanıdığım biri izliyorsa Emir Coşkuner ya da Afra ya da başka birileri ve bitti. Ve 3 tane adamımız aldı. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. 3 tane adamımızı aldık. Hadi yapacağım. Hadi. Ay. Neyse arkadaşlar. Şimdi size zombi nene müzikalini yapayım. Neyse. Tıt tıt tıt. Yanlış yere gittik. Net. Hadi girdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyiyim hepsinde. Hepsini neredeyse fullledim. Arkadaşlar şimdi size nene müzikali. Hadi. Evet arkadaşlar başlıyor. Ve pat. Dı dın dın.
Evet arkadaşlar, şu an zincirde kayıyorum, arada da zıplıyorum. Of, şimdi bu bomba atıyorlar arkadaşlar bize. Gördüğünüz gibi bomba attılar. Gidin ha. Ya. Rayman bizde şunu şu adamlar kaçırmak yetmez gibi bir de mavi adamları mı kaçıracağınız ya? Neyse. Hadi. Arkadaşlar, oyunda kötü Rayman kullandığım için hiç de kafesin içindeki adamı almadım gördüğünüz gibi. Bu videoyu izliyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da ve yorum yazmayı da.